Avengers Endgame Marvel sinematik evreni için çok büyük bir olay olsa da bundan sonra da filmler gelmeye devam edecek. Bu senenin sonunda Marvel sinematik evreni yeni bir boyuta geçiş yapacak. Nisan ve Temmuz aylarında vizyona girecek olan Avengers Endgame ve Spider-Man Far From Home'dan sonra Marvel sinematik evreninde neler olup bittiği hakkında çok fazla detay bilinmiyor. Ancak bilinen bir şey varsa o da 2020-2022 yılları arasında 8 filmin gösterime gireceği. Peki bu mükemmel filmler hangisiymiş? Gelin hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Black Panther 2. Marvel'ın Avengers Infinity War'dan sonra en başarılı işi olan Black Panther geri dönüyor. Black Panther geçtiğimiz senenin en çok gişe hasılatı yapan filmi olmayı başarmıştı. Film dünya çapında gişede 1 milyar dolar barajını aşmıştı. Marvel Black Panther 2'nin vizyon tarihi henüz resmen belirlenmedi. Fakat çekimlerin 2019 veya 2020 yılı içinde başlayacağı tahmin ediliyor. Black Panther'in yönetmenliğini üstlenen ve filmin başarısında önemli rol oynayan Ryan Coogler devam filmini yönetmek için geri dönecek. Black Panther'i bir kez daha Chadwick Boseman'ın canlandıracağı devam filminde Lupita Nyong'o, Danai Gurira, Martin Freeman, Daniel Kaluuya, Letitia Wright ve Angela Bassett'ın da ilk filmdeki rollerini tekrarlaması bekleniyor. Black Widow. 2010 yılında Iron Man 2 ile Marvel Sinematik Evreni'ne katılan Black Widow, tüm Avengers filmlerinde Captain America, Winter Soldier filminde ve Captain America, Civil War filminde yer almıştı. Bu kadar filmden sonra Black Widow için bir film çekilmesi şart olmuştu. Başrolünde Scarlett Johansson'ın yer alacağı proje büyük merakla bekleniyor. Yönetmenliğini Cate Shortland'ın üstleneceği filme dair bilgiler gelmeye devam ediyor. Bugüne kadar kadın bir kahraman etrafında dönen süper kahraman filmlerinin gişe performansı hakkında endişeler olsa da özellikle Wonder Woman'ın geçtiğimiz yıl yakaladığı büyük başarı Black Widow gibi filmlerin önünü açmış gibi görünüyor. Doctor Strange 2. Zaman taşının koruyucusu Doktor Strange'in maceraları kaldığı yerden devam ediyor. İlk filmin yönetmeni Scott Derrickson'ın devam halkasında da kamera arkasına geçeceği yapımda Strange'in sadık yardımcısı Wong rolünü bir kez daha Benedict Wong üstleniyor. İlk filmiyle 678 milyon dolarlık bir gişe hasılatı elde eden Doctor Strange'in maliyeti 165 milyon dolardı. Dolayısıyla ikinci filmin gelmesi çok da sürpriz değil. Doctor Strange 2 geliştirilme aşamasındayken hayranlar filmi biraz bekleyebilir. The Eternals.
Jack Kirby'nin tanrısal Celestial'ları konu aldığı çizgi romanından uyarlanacak filmin yönetmenlik koltuğunda The Rider'ın da yönetmeni olan Chloe Zhao yer alacak. Bu filmle birlikte Marvel sinematik evreninin daha kozmik hikayelere ve yeni alanlara açılması oldukça muhtemel. The Eternals ilk defa 1976 yılında Jack Kirby tarafından yaratıldı ve aynı isimli çizgi romanla raflardaki yerini aldı. Bir nevi kozmik ırk diyebileceğimiz Eternals, Jack Kirby'nin şaheserlerinden biridir. Bu ırk ağırlıklı olarak Yunan ve Antik Roma mitolojisinden esinlenilmiştir. Ancak ne yazık ki Eternals çizgi romanları ilk çıktığı yıllarda pek tutmadı. Marvel bu sefer sinemada tutturmaya çalışacak. Guardians of the Galaxy 3. Guardians of the Galaxy'nin 3. devam filminin gelmesi birçok kişiyi şaşırtmıştır. Galaksinin Koruyucuları film serisinin ilk ve ikinci filminin yönetmenliğiyle senaristliğini yapan James Gunn'ın 3. film içinde olması bekleniyor. Galaksinin Koruyucuları 3'ün tam olarak ne zaman vizyona gireceğini bilmiyoruz. Ancak filmin prodüksiyon aşamasında olduğunu ve çok yakında hayranları karşılayacağını biliyoruz. 2020 yılının yaz mevsiminde izleyicilerle buluşacağı tahmin ediliyor. Anlaşılan o ki 2020 yılında da Marvel bir hayli iddialı girecek. Shang-Chi. Kung Fu ustası Marvel karakteri Shang-Chi, Marvel beyaz perdedeki ilk Asyalı karakteri olacak. 1970'lerde yaratılan Kung Fu ustası Shang-Chi'nin filmi yakında geliyor. Marvel dünyasında nadir görülecek şekilde herhangi bir süper gücü bulunmayan Chi, yıllarca disiplinli çalışmasının meyvelerini kazanarak sıra dışı bir ustalık kazanıyor. Jim Starlin ve Steve Englehart tarafından yaratılan karakter, bugüne dek Earth 616 gibi birkaç çizgi romanda da karşımıza çıkmıştı. Filmin oyuncu kadrosu henüz şekillenmese de senarist belli oldu. Wonder Woman 1984 ve Spider-Man Into the Spider-Verse filmlerinin de senaristliğini yapan Çinli Amerikan yazar Dave Callaham senaryoyu üstlendi. Önümüzdeki günlerde filmle ilgili yeni detaylar çıkması bekleniyor.